Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda BeamNG Drive Simulator'dayız. Ne yapıyoruz? Böyle çok güzel bir ee, parkur hazırladım diyeyim. Böyle sürpriz bir iki şeyimiz var. Şu an hafif kasıyor biliyorum. Çok fazla aracımız var. Şunlar da bayağı kastırıyor. Ee, ilk başlarda kasacak ama sonra araçları azalttıkça kasmalar da gidecek. Tıkandı mı? Yok. Heh. Tamam. İlk kez parkur ayarladım. O yüzden biraz geçişlerde falan sıkıntı olabilir. Bu şekilde bir de presimiz var. Her tarafı görünüyor. Arabayı kutu gibi böyle küçücük yapıyor. Abi şurada da bir kanon var. Yani şey top var. Topla <laughs> araçları duvara atacağız. Şu duvara. Şimdi öncelikle Ferhat'ın da şeyi var biliyorsunuz, cellat. Direksiyon bağlı bu arada. Cellata doğru bir gidelim. Aracın sesi kayboldu. Heh. Bakalım cellat ne yapacak bize. Of. <laughs> Allah. Cellat'ı özellikle çok hızlı yapmadım. Şu an var ya her yeri sallıyor. Üstümüzden geçiyorlar artık. <laughs> Aha yedik bir darbe daha. Takıldık bir de. Bakayım. Abi şöyle bunu bir çevirelim. Hadi. Aa, yanlış yerden tuttum ama çevrildi. Evet. Araçtan pek bir şey kalmadı gençler. Gidebilecek mi? <laughs> Lastiklere falan bak. Oo, farlar marlar hepsi dağılmış. Şu kanona girelim abi. Topa. Onu da aşağı indirmemiz lazım. Şöyle dönebileceğiz mi acaba buradan? Pek emin değilim. Ön lastikler gitti çünkü. Dön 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 dön. <laughs> Dönmüyor abi. Şöyle azıcık çekiştirsek. Biraz fazla mı çektik? Şunları çekelim şöyle. Vallahi galiba bununla buna giremeyebiliriz ama. Şöyle yapsak. Dur şuna da çarpma. Bakalım bakalım. Hadi oğlum. Evet tamam. Buradan buna çıkarız. Şimdi topa bir geçelim. Onu da bulabilirsek. En baştaydı galiba. Allah, topu geçtik. Şöyle hızlıca geçeyim.
Heh. Şunun ucunu indireceğiz abi. Şunları da geçelim. Aracımız da geldi. Böyle kolay bir yolu varsa şeyin. Niye gitmiyor? Araç mı bozuldu? Heh. <laughs> Çıkmıyor abi buraya. Şöyle azıcık ittirsek. Hadi oğlum. Ha, kaput elimizde kaldı. Hadi. Yok abi bu çıkmayacak buraya. Şöyle insertleyelim. Yenileyelim aracı. Niye gitmiyor ya bu? Şeyin içinde kaldık bu sefer de. Heh. Şurayı. Buga mı giriyor burada? E tabi. Şöyle herhalde yapsak olur. Tamam, bir şeylerin içinde kalınca sıkıntı oluyor. Şimdi bu aracı geri geri atacağız abi. <laughs> Çıkartabilirsek. <laughs> Vallahi çıkmıyor. Şöyle azıcık ittirelim. Tamam. Hemen topa geçelim. Yaptığımız aracı sileceğiz ki kasmasın. Topa da geçtik. Azıcık page up yapalım. Bu kadar herhalde yeter. Ateş. Of. Of. Ta- çatıya yapıştı araç. <laughs> Ulan geçtik yine. Bunun kısa yolu var mı ya istediğim araca geçmenin? Varsa bana söylerseniz çok memnun olurum. Oğlum araca bak. <laughs> Çalışmıyor tabii ki. Yok. Sıfır abi. Sümük gibi yapıştı araç. Insert atalım. Şimdi bir de bunu bizim pres testine sokalım bakalım. Pres testinde ne yapacak? Arkadan biraz ses geliyordur. Ona yapacak bir şey yok. Arkada toplarımız dönüyor çünkü. Şöyle iyi. Zaten pek hali kalmayacak aracın. Şunları karışık koymasaydım keşke ya. Bir dahakine sırayla koyayım ki hepsine geçebilelim. Heh. Evet, hazır mıyız gençler? Şöyle biraz yakından bakalım. Hadi bakalım. Dur, şuradan mı yaklaşıyordum? Heh.
Evet. Araç neye dönecek acaba? <laughs> Değdi mi? Değdi ön. Arkada değdi. Şimdi başlıyoruz. Of of. <laughs> Oha, araba küp oldu resmen. Motor çalışıyor lan. Şunu açalım geri. Bir daha sıkıştıralım. Tamam, fark etmiyor. Şunu açalım iyice abi. Araç çalışıyor. Motor hala çalışıyor. Presler açılıyor hala. Heh, şu an bitti. Oha! Yere değse gidecek araç. <laughs> Kornası falan da çalışıyor. Evet. Bu aracımız da böyle oldu. Hemen bunu silelim abi. Tamam. Sıradaki aracımız neymiş? Kamyonmuş. Kamyonla bakalım ne olacak. Şu aracı bir çalıştırmak lazım. Kamyonu sokabileceğiz mi o şeye bilmiyorum. İnşallah girer. Hop. <laughs> Oğlum şeyi bozdu lan kamyon. Oha. Kamyona bir şey olmuyor bu arada. <laughs> Yok abi, kamyon bayağı iyi. Kamyonda bir sıkıntı yok. Aha, koptu lan. Topları kopardık. Dur abi, o topun biri koptu. Diğeri de kopmasın. Şunu indirmeyi unuttuk tabii, değil mi? Nerede bizim şey? Top. Şunu indir abi. Heh. Kamyoncuğum gel bakalım. Sen girersin buraya ya. Oha, niye o kadar hasar aldı lan? <laughs> Ha gayret oğlum. Hadi. Neresi çarpıyor ya? Kafası çarpıyor. Çarpacak bir yer yok aslında. Yok abi, bu buna girmiyor. Dur bakalım. Bunu şöyle yapalım o zaman. Hemen geçiyoruz. Heh. Bunu yerde vuralım abi. <laughs> Yok. Buna bir şey olmadı tabii.
Kamyon sen gel bakalım, şu prese girebilirsen iyidir. Prese giremezsen seninle bir işimiz olmaz bir daha. Gidebilirsek. Niye gidemiyoruz lan? Heh. Şöyle araya girelim. Bunlar görünmez duvar gibi görünüyor ama şey aslında ee, çarpabildiğiniz bir yer. Sırf içeriği görebilin diye şeffaf yapmışlar. Opasiteli böyle transparan. Hadi oğlum. Pres nerede? Bu mu pres? Bu pres galiba. Şuradan biraz geri çıkalım. Evet. Oha, kamyona çok bir şey olmuyor bu arada. <laughs> Aha yandı. Şöyle azıcık sesi kısayım. Kamyon yandı lan. <laughs> Abi yanabildiğini bilmiyordum bunların. Oha, kamyondan hiçbir şey kalmadı. Şuna bak. Vallahi kamyondan hiçbir şey kalmadı. <laughs> Şuradan ekran görüntüsü alalım bir iki tane. Evet. Kamyonumuz G G gençler. Yapacak hiçbir şey yok buna. Şuradan bunu da silelim. Heh. Şuradan başka bir araca geçelim. Kamyonumuzu <laughs> resmen şu toplarla sınadık ama topu kopardı. Hop. Arada kaldık lan. Heh. Hop. <laughs> Lan üstümüzden geçiyor hepsi. Hadi oğlum, denk gelmiyor ki top. Heh. Heh. Hadi. Of. Aldı götürdü. Aha, bir alttan bir üstten. Bizi düzeltsin biri bakalım. Düzeltebilecek mi? Hadi. Oh tamam, düzeldik. Çalışıyor da hala. Şuradan topa girelim hemen. Bayağı da iyi gidiyor ha. Bir sıkıntısı yok. Jeep olunca yarım. Şimdi hemen buna geçelim. Yine geçtim.
En son şu kırmızı şey var. Azıcık yükselt abi. Ateşle. Oha. <laughs> Biraz fazla mı ateşledik? Nereye gitti? Oğlum hiçbir şey kalmamış lan jipten. Vallahi jipten geriye bir şey kalmamış. Bunu da yenile hemen. Hop şöyle. Orada da şey var tabi. Araçları koymuşuz oraya da. Şöyle kendimizi içeri atalım biz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Heh. Evet. Bunu insert atalım mı bir? Şöyle de girelim. Ha gayret çarptı herhalde. Heh. Tamam. Nerede bizim presimiz? Çok fazla şey olunca bunu aramak zor ya. Yoksa okey güzel de istediğim şeye çok rahat geçemiyorum. Evet şöyle açıyı da ayarlayayım. Jip. <laughs> Kendine iyi bak. Dur bakayım farlar yanıyor mu? Farlar kırılmış lan. Şimdiden kırılmış. Hey be. Hala çalışıyor yalnız. Şu açıp bir daha kapatalım. Aç bir daha kapat. Yok. <laughs> Abi çalışıyor. <laughs> Şoför koltuk almadı lan. Yine de şey yapıyor. Hemen bunu da silelim abi. Ya da bunu silmesek mi? Kaç F P S'deyiz? Gerçi az hala F P S'miz. Şöyle bunu bir açmamız lazım önce. Açmayı unuttum. Evet yeterli. Şimdi seni şöyle alabiliyor muyuz bakayım? Oha! <laughs> Tavanı koptu. Şuradan sağlam yerden alalım seni.
Direksiyon da oynuyor tabi. Evet, seni şöyle attık abi. Sen orada kal. Sırada aracımız ne bu? Aksente falan benzeyen bir şey. Önden de başka bir şey. Of. Tam oturdu var ya. <laughs> Çok iyi. Şunu da koparmışız. Of. Allah. Çok iyi denk geliyor var ya. Hadi. Lan bu yavaş geldi, olmadı. Şu kafadan girelim birine. Yok, onda üstünden geçtik. Topa mı takıldık? Şöyle atsak. Topa takıldık ya. Heh. <laughs> Gelen geçen bize vuruyor. Artık araba dönmediği için insert attım. Ha gayret. Ulan dönemedik ki. Radyatör gitti. Radyatör akıtıyormuş. Şöyle bunu alalım şöyle. Lan dur. Takla atıyor bir de ya. Heh. Ha gayret. Şöyle geri gel. Direksiyonla zor oluyor biraz. Hem mouse hem şey. Bu da çıkamadı bak. Altı az olunca şey e, alçak olunca çıkamıyor. Direksiyon kendi kendine oynadığı için araba döndü orada. Şu evet. Azıcık kaldıralım. Çok kaldırınca gidiyor. Hop. Of. Duvara yapıştı lan araba. Abi şunu bir silelim. Dur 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 dur. Kafayı yedi. Heh. Of, araba çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bozulmuş abi. Bir de bunu teste sokalım bakalım. <laughs> Presten daha iyi yaptı. Lan orada niye doğuyorsun? Allah Allah.
Heh. Araba üstten çektirdik azıcık ama. Dönebilirse lastik gitti ya. Heh, sola, sağa dönüyor da sola pek gidemiyor. Tamam. Bunu da abi ezelim. Topu da indirseydik keşke, neyse. Hazır mıyız? Yapıştıralım. Of of of. <laughs> Abi küp yapıyor ya. Bildiğin küçücük küp oldu araba. Aç bakalım. Çalışıyor mu hala acaba bu da? Çalışıyor gibi ha. Sanki çalışmıyor. Motor sesi yok gibi geldi. Yok abi, bozulmuş. Bu aracımız da böyle. <laughs> O zaman bunu da silelim hemen. Şu topa geçmişken indirelim ucunu. Evet. Vos vos. Vos vosumuz var. Aha. Kafadan yayık. <laughs> Önden lastik çıktı lan, bagaj ya bunlardı. Biraz öne geldik. Azıcık geri gelelim. Aha. Of of. Of. Nasıl yedi? Şu an müdahale edemiyorum zaten. Aha. Bizi düzeltirsek açalım. Hadi oğlum düzelt. Düzelt. Heh. Dönemiyorum. Tamam. Bu halde atalım o sosu da. Hadi. Heh. Şöyle azıcık yükseltelim. Vosvos gidiyor. Of. <laughs> Yapıştı kaldı lan. Motor parçası falan geliyor geri. Nerede Vosvos? <laughs> Duvarlar asarlar ya kafelerde. Onun gibi oldu. Çalışmıyor abi. Direksiyonumuz dönüyor ama. Araç çalışmıyor. Insert attım. Çok güzel yerde doğdun. Aferin. Şöyle çapraz koyayım bunu.
<clears throat> Hadi oğlum. Heh. Ba- bakayım farlar. Farları ben değiştirdim mi yanlışlıkla? Ne yaptım ya? Allah Allah, bulamadım. Bakalım Vosvos ne kadar küçülecek. Hop. <laughs> Zaten küçük. Hala çalışıyor lan. Gençler bu gidebilir bu arada. Sanırım gidebilir. Lastikler yerde kaldı çünkü. Hadi bakalım gidebilecek mi? Hadi oğlum. Oha, dördüncü vitese çıktı. Lastik boşta dönüyor demek ki. Bak bak bak, lastik yakıyoruz. Aha gitti. Yaktık bir şeyleri. Yok artık gitti. Evet. Bunun da sonuna geldik. Kanonu da indirelim abi. Evet, bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda şu kalan iki, dört, altı, sekiz aracı birden e, yine parçalayacağız. Şu topu da ikisi de çıkmış. Bak onları da takarım ben video bitince. Sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.